Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eren. Bugün sizlerle ee, araba oyunu oynayacağız arkadaşlar. Az önce bir tane video çekmiştik. Maalesef sildim yanlışlıkla onu arkadaşlar. Evet, şimdi devam edeceğiz. Ee, o videoda arkadaşlar ee, arabalarımı tanıtmıştım. Şunu arabayı almıştım. Ee, başka motora falan bakmıştım. Bayağı bir şey yapmıştım ama hatırlamıyorum şimdi. Şunu almıştım. Bayağı bir araba almıştım arkadaşlar. Şimdi ee, bu videoda şu arabayı almaya çalışacağız arkadaşlar. Hangisiydi o? Evet, bunu almaya çalışacağız arkadaşlar. kırk dakikalık video çekmiştim. Maalesef silindi. Mahvoldu arkadaşlar. Evet, şöyle bayağı bir araba var. Videoyu olabildiğince uzatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle. Ee, arabaları tek tek deneyelim. Aldığım arabalar tekrar. Evet, bunu almıştım. Şöyle sesini açalım. Sesi falan bayağı iyi bu arabanın. Hızı da gayet iyi. Başka? Bunu almıştım. Özel server'a girmeyi unuttum arkadaşlar. Onda özel server, server'a mı ne girmiştim herhalde. Evet, şöyle bir tane ee, şey aldım. Başka şunu almıştım. Bunun farları böyle açılıyor arkadaşlar. Bir birkaç tane daha böyle farları açılan araba var bende bu oyunda. Bunun sesi de bayağı iyi. Şöyle bir şey aldım. Şöyle sadece göstereyim ya. Böyle bir şey aldım. Böyle aldım. Bunun da böyle farları açılıyor. Tesla aldım bir tane. Bunun da sesi gayet iyi. Uçak kaldırıyor sanki. Şöyle bir şey aldım. Lan ne oldu? Şöyle bir şey almıştım. Ee, başka? Baya bir sürü araba aldım arkadaşlar böyle. Neyse, şimdi ee, şu Tesla'yı alalım. Evet, bu da gayet iyi bir araba.
Bu da iyi. Ha, bu arada arkadaşlar şeyi söylemeyi unuttum. Yanımda Emir var. Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk.
Emir yorgun arkadaşlar biraz. Az önce çekmiştik video, o kadar uğraştık diye üzüldü şimdi. Değil mi Emir?
Ha.
Hmm, şöyle kupa kasmıştım. Bu arada arkadaşlar şu araba yeni geldi. Bunu da yeni aldım. Bu araba yeni gelmişti arkadaşlar. Bunu da yeni aldım. Bu da güzel bir araba. Şu da yeni gelmişti ama bu Halloween'da geldi. Bu bayağı iyi. Yüksek de. Şöyle içi de bayağı güzel. Böyle bir direksiyonu var. Oyun konsoluna benzeyen. Bu da var. Böyle. Bunun da oyun konsolu gibi böyle. Hmm. Ondan sonra motor var bir tane arkadaşlar. Bu da ön falan kaldırabiliyor böyle. Böyle drift falan atabiliyor. Ama kornası niye araba kornası onu çözemedim. Şurada şöyle bir araba.
Bir de arabanın şey motorun kornasına bakacaktın.
Baktım ya araba kornası gibi dedim ya.
Ha.
Baya güzel bir arabalar aldım. Ama o videom maalesef mahvolduğu için videoyu yayınlayamayacağım. Silmişti çünkü. Yeni bir araba alalım Emir. Ne alalım bu sefer? Şunu alalım. doksan iki bin beş yüz lira.
Aa. Alab
Alamıyorum daha. Şöyle e, bir tane yarışa ışınlanalım. Evet, başlıyor yarış. Şu arabayı seçelim. Kimse gelmedi yarışa. Niye öyle oldu bilmiyorum. Bu arada uzun zamandır e, araba videosu çekmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Uf, yoruldum arkadaşlar. Evet, drift atarak girelim şuraya. Kaç para? Ee, tamam, bu kadar yeter. Reset çekelim be. Şöyle şuraya girelim. Buradan e, adamlar geliyor arkadaşlar. Görürsünüz biraz sonra. Buradan öyle para ha, geliyor. Buradan öyle şey istediği arabayı satıp ona para kazanıyoruz böyle. dört bine dört bin kadar falan e, para veriyor. yüz bin şöyle şey yapalım. Tamam. Rengi beyaz istiyor. Jant rengi kırmızı. Bu böyle tamam. sekiz bin lira verdi, çok iyi. Evet, şöyle biraz e, şey yapalım. Bu arada arkadaşlar bu arabayı ben e, yeni aldım. Bayağı iyi bir araba, hızlı. Bunda arkadaşlar e, Emir yardım etti bana sağ olsun. Ben de ona e, bunun karşılığında şu yeni gelen, dur bir dakika göstereyim. Yeni gelen arabayı aldım. Bu da iki yüz kupa mı ne? Şu etkinlikte. Şöyle beş yüz yirmi kupa var bende. Şu beş yüzlüğü alacaktım ama sezon bileti falan mı ne diyor? Ee, ben onu aldım arkadaşlar Emre. Bir de Emir'in e, hayalindeki araba şu. Onu alacağım Emre. Yardım edeceğim biraz. Hangisiydi? Dur, bunlar değil.
Tabii yarım parası var bende.
Hmm. Evet, Emir'in yarım parası var. bir milyon iki yüz elli bin istiyor. Evet, şu, bu arada parayı kastık. Şöyle şey alalım hemen.
Evet, çöl arabasını aldık. Bu arabayı deneyelim hemen. Bu arabanın da sesi güzel böyle, her şeyi. Hızı da gayet iyi. Drift de atabiliyor. Güzel. A T V de var bende arkadaşlar şöyle. Bu da gayet iyi. Bunda motor gibi ön kaldıramıyoruz ama. Ee, başka. Ee, şöyle farları şey olabilen böyle böyle farklı değişik şekilde açılabilen arabalar gösteriyorum. Bu şekilde açılan. Bu birinci arabamız. Ee, başka. Şu var. Bunun da farları böyle açılıyor. İkinci arabamız böyle. Üçüncüsü de böyle açılıyor. Ee, başka. Başka yoktu diye hatırlıyorum. Bu, bu nasıldı? Ha, bu da öyle. Ya hangi arabaydı? Karıştırdım hepsini. Bu kadar arkadaşlar. Hmm. Başka yok. Şu araba da güzel. Eski model araçlardan bir tanesi, böyle uzun ama bu. Ona benzeyen bir tane daha var böyle. Bu da böyle. İçi de falan gayet iyi, şöyle göstereyim. Çok iyi bunlar. Bir tane daha var öyle mavi ama bu da. O da eski model. Başka şöyle bir araba var. Başka ee, aklıma gelmiyor. Şu da iyi. Allah çıktım ya. Bunun sesi falan da iyi, rengi de iyi, boyutu falan her şeyi çok iyi bunun. Şu da iyi. Bunun kilidini arkadaşlar ee, ee, nasıl diyeyim? Şöyle göstereyim size o arabaları. Hangileriydi? Ee, şunu gruptan aldım arkadaşlar bedavaya. Oyunun grubuna katılıp e, bedavaya veriyor oyun size. Başka hmm, Heh, şu arabayı, bu arabayı, bir de şu arabayı e, o bayiliğinizi böyle geliştire geliştire alabilirsiniz, satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama oyun bedava vermiyor. Böyle markete girip kendiniz almanız lazım para biriktirip. Mo- mesela e, şey, şöyle örnek vereyim. Motor bayiliği var ya arkadaşlar. Heh. Onu şu an kilitli gösteriyor bakın. Onun motor bayiliğini yaparak alabilirsiniz. Ama ben yapmayacağım. Sevmiyorum motorları çünkü çok fazla. Bir tek böyle motorları seviyorum. Evet, araba gibi kornası, yine söylüyorum bunu. Değiştirmeli lazım. Belki de e, modelin kornası ko korna diyorum ya. Bu modelin kornası böyle. Başka bu kadar arkadaşlar, fazla bir arabam yok yani. kırk dokuz tane. Hadi elli yapalım arabaları.
Son bir araba mı gerek elliye?
Evet, elli tane araba yapacağım. Şunu mu alsam?
Ne?
Bunun, bu da iyi. Aa, bir tane daha Nezdan var.
Aa,
Bunu alalım. Bakalım nasılmış. Şunun da tadına bir bakalım. Hiç almamıştım bu arabayı herhalde.
bayağı bir uzun.
Ya uzun değil o kadar. Sesi falan güzel. İçi yok, içi yokmuş ya. Şarj bitiyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Biraz sonra zaten bitir- bitireceğim videoyu. Evet, bu da güzel bir araba. Şunu da şöyle likelayalım. Evet, Emir'in e, favori arabasına gelelim şimdi, almak istediği o araba. Bu da gayet hızlı güzel bir araba. Of. Bir tane böyle e, polis Ferrari var bende. Şöyle sesini kısalım da biraz duyalım. Bu da gayet iyi, hızlı bir araç. Şunu almıştım ben. Gösterdim zaten, bir daha göstereyim. Şu Porsche'yi göstermedim.
Polis geçti. Şu da güzel bir araç. Bunun arkadaşlar e, mesela yavaşladığımızda şu rüzgarlığı kapanıyor, hızlandığımızda açılıyor. Bu gayet iyi bir araç. Şöyle gördüğünüz gibi açıldı hızlandığımda. Bu da gayet iyi, güzel bir araç. Başka bunu göstermiştim. Bu da güzel. Bunun sesi de güzel. Bunu şey e, söylemiştim, bayiliğinizi tamamlayarak alabilirsiniz. Bu da böyle Tesla'ya benzeyen güzel bir araç. Şu sarı var. Bunu göstermedim. Bunun biraz arkası küçük böyle, önü uzun. Ya da öyle diyeyim. Bunun sesi falan da her şey gayet güzel. Hızlı da. Yanlış yerlere girmeyelim. Bu da o polis yarışındaki aldığım araçlardan bir tanesi. Bu da güzel bir araç böyle. Çarptım mı? Evet. Bu da Enes Batur'un ar- arabası arkadaşlar. Ee, ben bunu şey yaptım. Sarıydı bu, ben bunu beyaz yaptım. Enes Batur kaza. <laughs> Bu da gayet iyi. Şu yeşil de iyi. Bu da eski bir araç ama şu arkası, önü falan çok iyi bunun. Kenarları.
Bu bunun bizde oyuncağı vardı değil mi?
Aha, Hot Wheels modeli var arkadaşlar, arkadaşlar bizde bunun. Konuşamadım yine. Bu da gayet iyi bir araç. Şunu göstermedik. Bunun sesi de güzel. Şu griliğe benziyor. Şunun kırmızı modeli var bir de. Birbirine benzeyen çok araç var ya da aynı model. Ben farkında değilim. Bu da güzel. Şunu Nezzan'ı arkadaşlar bugün e, böyle bir hafta girdiğim için oyun ödül veriyor. Şöyle bugün aldım bunu. beş günmüş pardon, bir hafta diyor. on günde bunun parçasını alıyorsunuz. on beş günde şöyle bir araba. yirminci günde böyle bir araba.
otuz gün otuz günde
yirmi beşinci günde böyle bir araba. otuzuncu günde bayağı güzel bir araba alıyorsunuz. Bu kadar. Sonra başa mı dönüyor? Ne oluyor bilmiyorum. Şöyle bu da güzel bir araba.
başka arabalar.
Ne oldu Emir?
Baş, galiba ora, orası bittiğinde otuz günde bittiğinde başka arabalar verecek.
Bilmiyorum ki.
Öyle olacak sanırım.
Evet, bu da güzel bir araç. Ee, buna baktık. Buna bakmadık fazla. Bu yeni geldi arkadaşlar. Bu da gayet iyi. Şöyle bu Şimşek McQueen'de vardı herhalde. McQueen. Konuşamıyorum.
Mümkün.
Bu da gayet eski model. Güzel bir araba. Bu da iyi.
Bunu göstermiştim.
Buna bakmıştım. Yok, başka bir model herhalde.
Ha.
Bu da böyle bir jip.
Bu da e, böyle Neza'nın farklı bir versiyonu. Hepsi birbirine benziyor. Şöyle bir Tesla var. Böyle bunun gözleri açılıyordu. Şöyle. Bu da gayet iyi. O jipin böyle kırmızısı var. Birbirine benziyor. Böyle gidiyor.
Bunu göstermiştim.
Bunları ha, şu var. Şunu göstermedim. Böyle bir araba var. Şu var.
Bunlar pahalı değil hiç.
Yok pahalı. Biraz fazla değil yani. Bu da e, gruptan bedava aldığım araç. Jeep yani. Bu da gayet iyi. Başka yok zaten fazla araç. E, neyse şöyle arabamı çıkartayım da arkama. Havalı dursun. <laughs> Tamam, böyle dursun. Evet arkadaşlar, ee, bu bölümden bu kadar. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Uzun zamandır video çekemediğim için özür dilerim. Hoşça kalın ve bay bay. Görüşürüz Emir.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Hoşça kalın.